Benim kız yayına çıkmıyor. Yayına çıktığı zaman giderim. Kızım çıkmayacak.
Yok, ben kimseyi bağlamayacağım zaten artık.
Evet.
Yok yok, ben kimseyi bağlamayacağım.
Ben sana söylediğim şu, ben dün çıktım. Boşanmak için, barışmak için çıktım.
Barışmak için. Hı hı.
Şimdi ben barışmayacağım.
Hı hı.
Tamam, her şeyden vazgeçiyorum. Benim hanım beni aldattı. Beni bankaya götürdü. Bankada beni borç altına soktu. Aylıklarım bankaya gitti. O parayla da kendine bilezik aldı. Beni sokağa attı. Olan şahit, olanı bağlayabilirsiniz. Kardeşini de bağlayabilirsiniz. Kardeşi anlatsın size. Olayın gerçeğini anlatsın size.
Dün zaten konuştu ekip arkadaşlarım.
Evet.
Nesriye Hanım'ın kardeşiyle de görüştük.
Evet.
O da mesela diyor ki yani o taraf başka söylüyor, bu taraf başka söylüyor. Nesriye Hanım'ın dün hani sinir krizi geçiren eski eşinin kardeşi de şey diyor.
Hiç yoktan da bana iftira attılar.
Şamil Bey eviyle ilgili bir adamdı. Söyledikleri doğru değil Nesriye'nin falan gibi şeyler söyledi.
Beni sokağa attı. Şimdi sonra ben sokaktayım hocam.
Yani herkesin kendi iddiaları tabii ortada, hani bilmiyoruz biz ama hani ben buradan istiyorum ki herkesin talebi karşılansın, umutla, mutlu bir şekilde buradan ayrılsın istiyorum.
Yuvam yıkılmasın. 7 tane torunum var benim. 7 tane torunum var. O torunlara ben hasret kalmışım. Bırakmıyor ben torunlarına görüşem, çocuklarına bırakmıyor görüşem. Oğlana ben elbise aldım, 18 yaşında. Hadi dedim bayramda giyinsin diye. Beni karakola şikayet etti. Karakol aradı, gittim karakola. Karakolda bana dedi ki, oğlunu görmeyeceğim. Ne demek görmeyeceğim? Benim evladım görmeyeceğim mi? Konuşmayacağım oğluna. Konuşmayacağım. Bunu hep benim hanım hep şey yaptı. Karakola telefon açıyor, karakola şey yap, karakolda bana bu şeyleri bana söylüyor. Ben evladımı görmeyeceğim mi ben?
Ya uzaklaştırma kararı çıkmış.
Tamam alsın, benim evladımdır. Ben gene onları görmüyorum. Gene yaklaşmıyorum.
Ama artık diyorsun ki tamam ben geri dön demiyorum, barışalım demiyorum.
Ben her şey burada bitti. Evet demiyorum. Ben barışmıyorum. Her şey bitti.
Hı hı.
O yoluna, ben yoluna. Allah onun yolunu açık etsin. Başka bir şey demiyorum.
Zaten ben size bir şey söyleyeyim mi Şamil Bey? Bu kadar zaten o size ağır şeyler söylüyor. Yani zaten yani bilmiyorum o söyledikleri ne kadarı doğru bilmiyorum.
Söyledi. Evet söyledi.
İşte ama zaten bu kadar zaten yıpranmış, bu kadar zaten ortada bir nefret var, büyük bir nefret var.
Onun söyledikleri bir tane de doğru değil.
Zaten yani bir daha zaten birleşmek ne kadar doğru olacaktı?
Olmuş, tükenmiş.
Yani tekrar bir araya gelseniz yine huzur olur muydu?
Hayır, ben istemiyorum.
Olmazdı muhtemelen yani.
Ben artık daha şey istemiyorum. Barışmayı istemiyorum.
Hı hı.
Tamam mı?
Aslında en doğrusunu yapıyorsunuz.
Evet, barışmayı istemiyorum.
Zaten boşandınız artık.
Evet, boşanmışı biz.
Hı hı.
Yalnız ben nafaka ödeyecek halim kalmadı.
Hı hı.
800 lira banka kesiyor.
Hı.
600 lira buna aylık ödüyorum.
Hı hı.
Geri kalan benim kiram var, şeyim var. Yiyecek ekmeğe param kalmıyor.
Ayrı bir konu.
Onu bir daha biz de bir
Ona mahkemeye başvuracaksınız.
Sizden benim bir ricam o.
ekip arkadaşlarım da yine karşı tarafla da bir görüşürler, konuşurlar. Biz dediğim gibi ben buraya gelen kimseyi hani böyle boynu bükük bırakmak istemiyorum.
Allah razı olsun. Allah işinizi rast getirsin hocam.
O yüzden biz de ikiniz arasındaki o köprüyü, yani köprüyü derken artık zaten boşandınız. Ama böylesi daha hayırlı oldu.
Evet. Evet hocam.
Ortada çünkü, değil mi?
Evet hocam.
Hiç hoş olmayan şeyler duydum.
Evet.
Sen de duy, o da buradan izliyordur zaten. Barışmak istemediğini zaten o da kendi yoluna dedin. Bir daha istersen duyur.
Evet. Hayır, ben hiçbir şeyde daha konuşmuyorum.
Hı hı.
Onun artık ne şey varsa Allah onun işini rast getirsin.
Evet.
Başka bir şey demiyorum.
Evet, senin de yolun açık olsun.
Allah razı olsun.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Şöyle.
Sizin ekibinize, size çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah işinizi rast getirsin.
Sağ olun, sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.